Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hemen perdeleri yıkadım. Yüz yüze gelince selamlaşırız. Şöyle uzunlamasına şey yaptım, kırışmasın. Gerçi bu alttakini biz eve gidince inşallah ütüleyeceğiz. Bir salonun perdesi kaldı. Bu kaldı. O da hani güneş geliyor. Onun için bir de yatak odasının kaldı. Onlar da akşama inşallah dedim. Yıkarım kaldırırım dedim. Öyle yaparım yani. Şöyle yapayım da. Limon tuzu koydum içine. Biraz da sirke koydum. Bu şeyin içini temizliyorum. Kettle'ın içini temizliyorum. Bayağı kireçlenmiş. İnşallah geçer. Dur bakayım, kaynatıyorum. Biraz da bekleteceğim. Makineye de şey attım. Şöyle. Şey var yani. Adını sen söyle. Salondaki halı vardı ya. Paspas bezler hani. Onları iyice yıkansın dedim. Daha sonra şunları şöyle yıkadım, kaldırdım, katladım. Bunların hepsini böyle şeye koyacağım. Örtüye, nevresime işte. Anladınız bacılar siz. Ona ekleyeceğim. Bunlar böyle tertemiz bakın. Kapının arkasında zaten şöyle askı var. Bugün yorumlarda gördüm yani. Kapının arkasında var yani. Ama belki ben bunu şey yaparım. Banyonun arkasına asarım hani havluları koymak için. Bilmiyorum yani, bir şeyler yapacağım. Oyuncaklar yerde. Birazdan da şeyi arayacağım. Şu kettle'ı halledim. Şohbenciyi. İçine bakın. Tertemiz. Kanalıma hoş geldiniz. Ay elimi yüzümü yıkadım. Hemen gitmem lazım. İnternetçiler gelmiş. Yani gelmiş diye pardon. 10 dakikaya geleceklermiş. Beni aradılar. Ben de dedim hemen geliyorum yeni eve. Hemen yetişmem lazım. 10 dakikaya orada olurum zaten ancak. Ezan okunuyor. Şimdi kornişçinin oraya gideceğim. Bir de yol üstünde ya. Gelsin, ölçüyü alsın, geri döner. Ondan sonra şofbeni sökeriz. Geri gideriz. Bulmaca gibi oldu aynı. Onu da aradan çıkarırız. Korkmayın korkmayın, bir şey olmaz. Değil mi? Böyle bir plan yaptım. Eve geldik arkadaşlar. Ne diyecektim ben size? Korneci eleman yokmuş. O yüzden gelmedi. Biz az önce aradı. Şimdi geliyormuş, ölçüleri alacak. Gelsin, kestirsin, taksın. Ondan sonra şey yaparız. Şofben. Çünkü internetçiler hani 10 dakikaya gelirim dedi. Evet oğlum. 10 dakikaya geliriz dedi. Hani daha internetçiler gelmedi. Hayır, dolabı size söyleyeyim arkadaşlar. Dolap şey, yalnız ben kendi paramla yaptırdım. Reklam falan işbirliği diye bunu da söyleyeyim de şimdi. Hani nereden yaptırdın diye sormuşsunuz, merak etmişsiniz arkadaşlar. Alta bir yere paylaşırım. Telefon numarasını, Instagram adresini paylaşırım. Size yardımcı olurlar. Öneri tavsiyedir yani, işbirliği, reklam falan değil bu arada. Onu ama öyle yapmayacağım ama. Şöyle göster diyenler var tekrardan arkadaşlar. Dediğim gibi alta bir yere paylaşırım. Size yardımcı olurlar. Nazlı'nın takipçisi izlerseniz arkadaşlar.
Böyle. Yine balon aldım. Evet, yine balon. Yalnız bunun içinin temizliği. Biz bugün annemle konuştuk tabii, Allah nasip ederse. Önce mutfağı hallederiz, sonra burayı. İyice bir temizleriz. Efendim oğlum. Şişirdin, aferin. Şey yaparız ondan sonra. Bak bacılar, böyle olması çok iyi, öyle değil mi? Bak tüm fazlalıklarımı her şeyi almış. Çekil annem, çekil, kapatayım beni. Aha, dur bakayım bir. Ne düştü? Bu şey şura lake bacılar. Hı hı. Su içmene. Su aldık. Şey diyeceğim. Gelirken de aklımdaydı. Poşet aldım. Büyük battallı çöp poşeti aldım. Kalın istedim. Kalın dedi ama dur bakalım. Ev hediyemi size aynen burada göstereyim değil mi? Bir takipçim bana ev hediyesi gönderdi arkadaşlar. Şöyle. Naz dedi, küçük bir hediye dedi, yeni evine kabul et dedi. Teşekkür ederim. İsmi Güneş de aynen. Buradan selamlar, sevgiler. Şöyle arkadaşlar. Sizlerle birlikte açalım. Evet. Ay düşünmesi bile Nazlı küçücük ama diyor, yani diyor gönlümden koptu. Ya düşünmem bile bir şey mi?
Anne ne?
Aa, avize almış. Ay çok tatlı. Aşırı güzel. Can Ahmet dur. Bu ne lan?
Ya. Çok güzel, çok güzel.
Can Ahmet dur, kırılabilir ha.
Bu ne işe yarıyor anne?
Ha?
Bu ne işe yarıyor?
Neyse. Dur dur onu elleme ne sen. Şöyle arkadaşlar. Hiç kağıdı falan da yok ha bunun. Hayır Can Ahmet, o bir şeyi onun. Dur dur. Bu bir şeyi.
Ne ki?
Bir şey ama o ne? Dur biz şimdi belki gülebilirsiniz <laughs> ama yapamadık biz bunu. Bu avize mi bu?
Anne. Anne oldu.
Yoksa ne bu? Ben çözemedim. Bu avize.
Anne.
Yo, bu avize değil. Bu
Ya da peçetelik mi göndermiş bunu?
peçetelik değil ya.
Ne?
Bunun şeyi.
Ha anne anladım. Sen bunu içine koyacaksın.
<laughs> Ha? Nefes.
Sen bunu içine koyacaksın. Şöyle yapacaksın, keseceksin.
Şimdi böyle ben avize sandım ama avize değil mi? Bu böyle ya.
Acaba zaman. Ne?
Ha? Dur bakayım ya.
Peki bunun ne işe yaradığını ben hiç bilmiyorum.
İşte onu ben çözemedim. O ne? Ben bunu şey sandım.
Herhalde
Bence bu şey abajur bence bu.
abajur ne?
Bu kırılmasın da bu. Başta sonra gülmeyin. Aa Nazlı bilemedim. Ben bilemedim, ne yapayım? Araştırırım yani. Bu ne? Şöyle oluyor. Ama ne işte bu? Dur hele ben yazarım takipçime. Neymiş bu, çözemedim yani. Onun için.
Anne.
Bunu götürürüm de eve.
Evet.
Bu internetçiler halen aramadı.
Anne benim aklıma bir şey geldi de.
O orada kalsın, nefes dur.
Tamam.
Gülmeyin ablacılar. Soracağım valla. Ya bak ben bu klimayı da açmadım. Çünkü neden biliyor musunuz? Açtığımda aşağıdaki şartel pat diye geri atıyor. Onun için klimayı açamıyorum. Geldiler mi?
Yok yok. Esiyor.
He he eser.
Anne, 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 anne,
Onu şey yapmamız lazım. Elektrikçi gelecektir oğlum. Hı. Buranın elektrikçisi. İnternetçiler geldi arkadaşlar. Bu da bağlansın internetimiz. Efendim oğlum. Ne Can Muhammed? Nerede nefes Can Muhammed? Dur dur koparma. Can Muhammed'in balonu nerede? Nereye düştü? Hani? Oğlum yok, hani orada balon ne geçsin? Ay, elektrik de yapıldı, internet de oldu arkadaşlar. Çok rahatladım, çok sevindim. Kornecci de arabası bozulmuş. Ben de bekleyemem yani. Başka bir kornecci işte çağırdım, o da geliyor. Kornecileri ölçecek. Şofbeni söküp takacağız yani. Bekleyemem acılar. Gelmiyor, saatler oldu. Arabası bozuk, yapamıyormuş. Ne yapayım?
Anne, su içiyor.
Kısmet başkasınınmış.
Anne, su içiyor.
Can Muhammed şu an telefonun sırası değil. Elektrik işte şeyde Allah Allah şartel atıyordu. Ay moralim biri bozuktu, size bahsetmiyordum. Bugün daha yeni bahsettim. Allah'ım bu niye böyle? Neyse geldi. Hiçbir şey olmamış gibi ha. Yaptı gitti yani, hiçbir problem yokmuş. Sanki ben yalancı çıktım gibi oldu ha.
İki.
Bacılar bacılar.
Ben de olmak istiyorum.
Her şey halloldu, tamamdır. Şurayı niye açtıysam. Şu bulaşıkları da yerleştirdim mi tamam, işim bitiyor. Şş, bağırmayın çocuklar. Şunları böyle gelişi güzel yapıyorum çünkü onlar yapacak ya. Şu fincanı ayırıp kendime şey alacağım, yapacağım. Kahve. Çok zor ya. Neyse şeyi de taktı. Televizyonun yerine de son anda annem aradı dedi. Naz dedi televizyonun yerine unutma dedi. Televizyonu da çıkardık, yeri taktık arkadaşlar. Her taraf battı ama biliyor musunuz? Korniş. Ondan sonra o şey ay böyle mecbur yapacağım. Hepsini şeye koydum. Çarşaflara koydum. Şeyin adını söyle. Gitti gitti daha <laughs> konuşamıyorum. Kıyafetleri.
Valla ne yapayım ya şunları. Bunlar zaten 5 dakikalık iş bunlar. Ne nefes? Sessiz olun. Ya benim anlamadım, siz nasıl yorulmuyorsunuz? Ben onu anlamıyorum yani. Maşallah tamam da yani biraz insan yorulur nefes. Ha?
Anne, anne.
Evet, yorulman lazım Can Muhammed. Erken uyu. Ha, şey aradı. Taşımacı aradı, sabah 7'de geleceklermiş. Sabah 7'de.
Ya ben de
Ah! Bardak mı kırıldı?
Ben de anne. Al bütün.
Tam o sıcak demek ki gelmeden ha.
Ne?
Şöyle boşaltayım bari, ne yapayım? Ben topladım kıyafetlerimi. Hep.
Ben de olmak istiyorum.
Ne oluyor nefes?
Canım ben bankacı yapmıyor.
Şunları da yıkadım. Aa, kız bu şekli mi gitmiş?
Anne.
Çiçek var ya ha. Kızım birlikte oynayın nefes. Ne yapayım şimdi ben? O beni dinler mi?
Canım bana bankacı yapmıyor.
Birlikte oynayın Can Muhammed. Ablanla oyna.
Anne.
Yalnız bunun şekli mi değişmiş?
Yok.
Yok değil mi? Onları da attım arada. Ay kurutmamış ha bak.
Ne ya?
Kurutmamış, kurutmamış. Can Muhammed ve Nefes durun. Bağırma ya. Niye bağırıyorsun oğlum? Nefes.
Anne.
Bu eğri. Daha olmaz. Siz niye düzgün oynamıyorsunuz? Nefes, Can Muhammed.
Can Muhammed biraz bankacı yapmıyor.
Ne yapıyor?
Bankacı yapmıyor.
Ah nefes. Ah nefes, gerçekten nefes diyorum. Pardon diyorum.
Canım bankacı yapmıyor.
E kızım ne yapayım? Ne? Can Muhammed ablanla birlikte oyna oğlum. Hadi. Niye? Aa şarjım %20 yine. Şöyle şarj bitecek. Kavga etmeyin nefes. Bu çamaşır bulaşık da bir türlü bitmedi ya.
Bak onu bile iz bile kalmış. Allah'ım ya. Ya gerçekten bu makine var ya beni sinir ediyor ha. Hep iz bak. Mecbur kalacak, ne yapayım? Her işi hallettim, bitirdim. Yalnız çok yorulduğum zaman hiç ben uyuyamıyorum. Erken uyuyamıyorum. Şimdi iyice sıkmışım ay. Uykum geliyor ama uyuyamıyorum. Söylemiş miyim, televizyonu da takmadım. Dedim ne zaten yarın şey olacak dedim.
Anne.
Ne takayım dedim.
Anne.
Giy, evet giy. O şeyleri de en son kıyafetler şimdi kaldı bugün giydikleri. Onları da kirliye atın, nefes kirlide kalsın. Oraya gidince inşallah şey yaparız. Yıkarım, ne yapayım. O şey ne bileyim, takipçim gönderdi abajur arkadaşlar. Ben orada anlayamamışım ama abajurmuş o. Buradan çok teşekkür ederim Güneş'e Hanım, Güneş Hanım'a. Bacılar bu arada Instagram adresimi de takip ederseniz çok sevinirim. Lütfen Instagram adresimi de büyütmek istiyorum. Takip ederseniz ne mutlu bana. Yarın bol tempolu gün bekliyor yine beni.
Öte.
Üstünü çıkar.
Öte.
Çıkar he, onu giy.
Anne.
Yarın görüşelim o zaman inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Anne ötüyor.